İyi günler arkadaşlar. Star kanalıma hoş geldiniz. Diyeyim. Yeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncak Navruz'dan ve güzeller güzel başarılı oyuncu Ayça Ayşin Toran'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi içten bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.